Evet arkadaşlar, konularımıza Bir Kahraman Doğuyor ünitesiyle devam ediyoruz. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluk hayatı ve eğitim hayatından bahsedeceğiz. Yine kısa ve anlaşılır bir şekilde devam edeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Burada dediğim gibi Mustafa Kemal'in askerlik hayatına kadar olan konuları anlatacağız sizlere. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'teki Koca Kasım Mahallesi Islahane Caddesi'ndeki bu evde doğmuştur. Bu ev günümüzde Atatürk Evi Müzesi olarak hizmet vermektedir. Bildiğimiz kısımları hızlı geçiyorum. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım, kız kardeşi Makbule Hanım'dır. Babası iyi eğitim almış gümrük memuru, annesi ise ev hanımıdır. Her ikisi de Anadolu'dan Selanik'e göç etmiş olan kişilerdir. Ali Rıza Efendi Aydın'ın Söke ilçesinden, Zübeyde Hanım ise arkadaşlar Konya'dan Selanik'e göç etmiştir. Ve babası modern eğitim taraftarı iken annesi ise tam tersine daha çok medrese ve dini eğitimler almasını istiyor Mustafa Kemal Atatürk'ün. Bu da aile içerisinde bir ikililik oluşturuyor. Öncelikle annenin istediği, her evde olduğu gibi son söz annenin istediği oluyor ve ilk olarak dini eğitim olan okula başlayacak. Daha sonrasında modern eğitimle devam edecek. Birazdan bahsedeceğiz. Selanik'in genel durumundan bahsedecek olursak, Selanik çok uluslu yapıya sahip bir yer. Sırpı, Ermenisi, Yahudisi, Bulgarı bir arada huzur içerisinde yaşıyor Osmanlı Devleti zamanında. Daha sonrasında ise milliyetçilik akımlarından en çok etkilenen yerlerden bir tanesi olacak Selanik arkadaşlar. Selanik aynı zamanda çok gelişmiş, çok zengin bir şehir. Çünkü liman kenti. Hem liman kenti olması özelliği hem de arkasında demiryolu hattının bulunmasından dolayı kültürel çeşitliliğin çok fazla, ekonominin çok canlı olduğu, yani Avrupa'ya açılan bir kapı durumunda zaten baktığınız zaman Selanik arkadaşlar. Burada da yine dediğim gibi bir yerde limanın gelişebilmesi için olmazsa olmazımız arkasındaki demiryolu hattıdır. Kendi ülkemizden bakalım. Kendi ülkemizde Karadeniz'in en gelişmiş şehrinin Samsun olma sebebi Karadeniz bölgesinde arkasında demiryolu hattının olmasıdır limanın. İndim güneye, Mersin limanının çok gelişmiş olma sebebi arkasındaki demiryoludur. İzmir'e gittim aynı şekilde. İstanbul'a gittim aynı şekilde ama döndüm Trabzon'a, Rize'ye veya Antalya'ya limanlarının gelişmeme sebebi arkadaşlar arkasında demiryolu hattının bulunmamasıdır.
diye kısaca bahsedebiliriz. Burada çok farklı milletler bulunduğu için arkadaşlar bin yedi yüz seksen dokuzda ortaya çıkan Fransız ihtilalinden en çok etkilenen illerden bir tanesi olacak. Mustafa Kemal Atatürk burada huzuru, hoşgörüyü, dini inançlara saygıyı, her şeyi görmüş, yaşamış çocukluk döneminde. Aynı şekilde milliyetçilik akımının da etkilerini görmüştür. Bağımsızlık isyanlarının da etkilerini yine Selanik'te görmüştür arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün gittiği okullara şöyle bir göz atalım. Mahalle mektebi medrese tarzında dini eğitim veren, yani annesinin istediği bir okuldur. Şemsi Efendi ise babasının istediği modern eğitim, yani pozitif bilimlere yönelmiş bir okuldur arkadaşlar. Babasının vefatı devamında dayısının çiftliğine gitmesi, eğitimine kısa bir ara vermesinden sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde eğitim hayatına devam ediyor. Ama yine bilindiği gibi ki Mustafa Kemal Atatürk buradaki subaylardan, kıyafetlerinden, tarzlarından çok etkileniyor. Asker olmaya karar veriyor. Ama annesi asker olmasını istemiyor. Gizlice gidiyor, askeri sınavlara giriyor, askeri sınavları kazanıyor. Askeri sınavları kazandıktan sonra da arkadaşlar Selanik Askeri Rüştiyesi'nde askerlik eğitimine ilk defa başlamış oluyor. Bu Mustafa Kemal Atatürk'ün kararlılığını gösterir. Bu dört okulda Selanik'te, yani günümüzdeki Yunanistan topraklarında, o dönemki Osmanlı toprağındadır. Manastır Askeri İdadisi, İdadi lise demektir. Rüştiye ortaokuldur. Manastır Askeri İdadisi Makedonya'da Mustafa Kemal Atatürk'ün dünya görüşünün, hayat görüşünün, birçok felsefi görüşünün oluşmasını sağlayan okuldur arkadaşlar. Ayrıntılı olarak değineceğiz. İstanbul Harp Okulu'ndan teğmen olarak, İstanbul Harp Akademisi'nden ise kurmay yüzbaşı olarak askeri eğitimini bitirecek. Özellikle İstanbul'dayken el kendi el yazısıyla gazeteler çıkarması, fikirlerini, düşüncelerini özgürce çekinmeden söylemesi, inkılapçı ve yenilikçi subay olarak adlandırılmasını sağlayacak arkadaşlar. Burada bahsettiğimiz okullara tekrar kısaca dönecek olursak Selanik Askeri, pardon Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne devam edelim. Selanik Mülkiye Rüştiyesi dediğimiz gibi askerlik hayatına Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk adımını attığı yerdir. Yine askeri rüştiyede gençler e, hayatı boyunca yanından ayrılmayacak olan iki arkadaşı olan Salih ve Nuri Beylerle tanışacak. Nuri Bey'e namı değer Conker denecek, Salih Bey'e ise Bozok diyecek. Bunlar hayatı boyunca Mustafa Kemal Atatürk'ün en yakınındaki kişiler olarak bulunacaklar ve hep Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında, çevresinde ve arkasında duran kişiler olacak. Bildiğimiz kısmı hızlı geçiyorum. Burada matematik öğretmeninin adaşının, Mustafa öğretmenin Mustafa Kemal Atatürk'e Kemal ismini, yani olgun anlamına gelen Kemal ismini verdiğini biliyoruz. Asıl soruların geldiği ve çok dikkat etmemiz gereken yer askeri idadidir arkadaşlar. Çünkü her şey burada ortaya çıkıyor ve karşımıza çıkıyor. Hayat görüşü, felsefesi, dünya görüşü, Ya hitabet gücü, Fransız yazarlar hepsi burada karşımıza çıkıyor. En çok eğitim hayatına dikkat edeceğiniz yer arkadaşlar Manastır Askeri İdadisi'dir. Manastır Askeri İdadisi'nde tabii ki iyi bir yöneticinin, iyi bir liderin hitap gücünün çok güçlü olması lazım. Edebi yönünün iyi olması lazım. Burada da Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlardan bir tanesi olan Ömer Naci sayesinde edebiyata ve hitabete olan ilgisi artıyor. Nutuğu yazmak kolay değil. Edebi yönünüzün de güçlü olması lazım. Ömer Naci ismine çok dikkat ediyoruz. Hitabet gücünün geliştiği. Aynı şekilde vatan şairi olarak Namık Kemal'in, Türkçülüğün babası olarak bilinen Mehmet Emin Yurdakul'un eserlerinde bu dönemde yoğun olarak okumuş ve Türkçülüğe, zaten Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında etkili olan fikir akımıydı. Burada etkili olmuştur. Vatan millet sevdası gibi şeyleri vatan şairi olan Namık Kemal'dan yine burada öğrenmiştir arkadaşlar. Aynı şekilde burada Türk tarih bilincinin oluş, dikkat edin, Türk tarih bilincinin oluşması da tarih öğretmeni Yüzbaşı Mehmet Tevfik Bey sayesinde olmuştur. Ondan çok etkilenmiştir ve bunu da birçok kez dile getirmiştir arkadaşlar. Avrupa'da, Balkanlar'da yine eğitimine devam ederken Fransız yazarlardan etkilenmiş, demokrasi, eşitlik, özgürlük, adalet, millet egemenliği, ulus egemenliği gibi kavramları da burada öğrenmiştir. Çünkü Fransız yazarlar olan Rousseau'yu, Jean-Jacques Rousseau'yu, Voltaire'i, Montesquieu'nun eserlerini okumuş ve burada Fransız etkili, e, Fransız ihtilalinin etkilerini de anlamıştır. Burası bizim için çok değerli, dikkat etmeniz gereken kısımdır. Daha öncesinde bahsettiğimiz gibi sonrasında İstanbul Harp Okulu teğmen olarak buraya geliyor. Daha sonrasında ise Harp Akademisi'ne geçiyor. Kurmay Yüzbaşı olarak görevini, eğitim hayatını bitiriyor ve ilk görev yeri olan staj olarak da düşünebilirsiniz. Şam'daki beşinci Ordu'yla askerlik hayatı başlıyor. İstanbul'daki önemli dikkat etmeniz gereken yerler kendi el yazısıyla bir gazete çıkarması ve burada düşüncelerini açıkça söylemesi, bundan dolayı inkılapçı subayı olarak adlandırılması bizim için çok önemli ve çok değerlidir arkadaşlar. Birkaç tane soru olarak bakarsak, Mustafa Kemal tarih öğretmeni beslediği şükran ve minnetin sebebi nedir? Az önce bahsettik. Türk tarihini çok iyi bilmesi diye bir şey olmaz, yanıltıcı bir maddedir. Derslerde farklı yöntemler ve tarih derslerine ilgi duyması çok çeldirici maddelerdir. Bakın tekrarlıyorum. Kolağası Mehmet Tevfik Bey'den milli tarih bilincinin oluşmasını, Türk tarih bilincinin oluşmasını sağlamıştır. Çok yanıltıcı sorular geliyor. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çok önemli bizim için. Çünkü yanıltıcı maddelerin çok geldiği bir yer milli tarih, yani Türk tarih bilincinin oluşması Kolağası Mehmet Tevfik yani Yüzbaşı Mehmet Tevfik sayesinde olmuştur. Hangi okulda öğretim hayatına başlamıştır? Bunlar kısa bilgiler. Mahalle mektebi. Geçiyorum.
Hangi okuldayken Kemal adını almıştır? Kolay bir soru. Askeri Rüştiye geçiyorum. Hangi okuldayken tarih ve edebiyata ilgi duymuştur? Birazcık bekleyeyim, siz de düşünün. Hangi okulda tarihe ve edebiyata ilgi duymuştur? Kişinin ismine kadar söylemiştik arkadaşlar. Hem tarihi hem de edebiyatı tabii ki Manastır Askeri İdadisi idi. Teğmen olarak mezun olduğu okul, bunları genel kültür olarak da bilmemiz gerekir. İstanbul'daydı arkadaşlar, hatırlıyoruz. Harp okuluydu. Ve Mustafa Kemal Harp Akademisi'nden hangi rütbeyle mezun olmuştur? Bunu da yine hatırlıyor olmamız gerekir. Kurmay Yüzbaşı. Son bir soru da ben sorayım. Siz yazın arkadaşlar. O eğitim hayatı, askeri eğitim hayatı bittikten sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk görev yeri neresiydi söylemiştim. Konularımıza hızlı, özet bir şekilde devam ediyoruz. Devamı gelecek arkadaşlar. Cevaplarınızı bekliyorum.